Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncusu, başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni bir paylaşım getirdim. Sevilen oyuncu Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem bir Instagram paylaşımı geldi. Yeni paylaşımlar yapan sevilen oyunculardan yeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Kuaförde cilt bakım yaptıran güzel oyuncudan muhteşem görüntüler geldi. Sevilen oyuncumuz cilt bakımı yaptırırken yeni bir görüntü paylaştı. Ben de sizler için Afra Saraçoğlu'nun bu güzellik görüntülerini anında sizler için paylaşmak istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisinin oyuncularından yeni görüntülerin devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den muhteşem görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.